Elini kaldıracaksın. Do diezler. La'lar. Sonra la, re. Pedala çok basmıyorsun. Bak girişi şu şekilde. Si'ler, pedal, pedal.
Önce kemanı hazır ol duruşunda tutuyoruz. Tamam. Şimdi kemanı alıp yayı koyup hazır bir şekilde bekliyorsun. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Çok kaldırmamıza gerek yok. Nereye bakacaktık Mihrimah? Neydi onun adı?
Salyangoz.
Evet. 1, 2, 3, 4. İt. 1, 2, 3, 4.
Adım Ayşe, soyadım Abikoğlu. Erzurum Atatürk Üniversitesi Müzik Eğitimi Ana Bilim Dalı'ndan mezun oldum. Yani öğretmenlik. Buralara kadar geldik. Öğrenci olduğum yerde yeni nesli daha güzel bir şekilde yetiştirmek için burada bulunmaktayım. Burada gördüğünüz gibi bizim kurslarımız oluyor. Yetenek sınavlarına hazırlık, enstrüman öğretimi. Daha bilinçli bir kesim yetiştirmeye çalışıyoruz. Yapmak istediğimiz aslında sanatçı kimliğini ortaya çıkarmak. Burada da çok yetenekli öğrenciler var. Gerçekten emeğimizin karşılığını alabildiğimiz, bize verdiğimizi verebilen öğrencilerimiz var. Cello, viola, keman, gitar, piyano ama bizim daha çok üzerine düştüğümüz Güzel Sanatlar Lisesi veya Devlet Konservatuvarı, Güzel Sanatlar Fakültesi, Eğitim Fakültesine öğrenci yetiştirmek oluyor. O şekilde alıyoruz, değerlendiriyoruz. Hangisine daha çok eğilimi varsa ya da hangisinde daha çok yetenekli ise ona göre yetiştiriyoruz. Bunu topluma sergilemek çok başka bir şeydir, çok başka bir güzelliktir. Ve öğrencilerimin bir şey çalabildiğini görmek ya da üniversiteyi, Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazandığını görebilmek çok gurur ve onur verici bir şey. Benim için bunun yerini hiçbir şey tutamaz. Şu an için Siverek'te geleceğin sanatçılarını yetiştiriyoruz ve yetiştirmeye de devam edeceğiz.
Neriman Nurtekin adım. Baktım ne güzel çalıyor. Benim de aklıma bu geldi. Ben de öyle çalmaya başladım. Öğretmenim çok iyisin dedi bana. Devam etmesi.